Artık Galatasaray Avrupa Kupası, artık Avrupa Kupası'ndan sonra bu kulüp Artık Avrupa Kupası'ndan sonra bu kulübe bir de Şampiyonlar Ligi Kupası getirmek lazım.
Amına koyayım şu lafı söyle.
Taktiksel vizyonu belirle diyor.
Taktik çalışma yapıyorum. Bir şey deniyorum. Rakibi şaşırtmak istiyorum belki.
Tiki taka oynarız. Antrenör tutmamız lazım. Bu antrenör her şeyi bir yıldız yapıyor. Tuttum. Oyuncuların bir de antrenmanlarını ayarlayalım. Güzel bir antrenman programı yapalım oyunculara. Icardi sen gol makinesi ol. Davinson Sanchez sen de sakatlanmayacaksan stoper antrenmanı yap. Mertens sen emekli kuyruğuna girebilirsin. Tamam, bu kadar yeter. Bu sezon hedeflerimiz neymiş? Kuzey Amerika doğumlu iki oyuncu transfer et. Bu nasıl bir hedef ya? Trendyol Süper Lig şampiyonluğu kazan, yaparız. Basit iş. Türk Şampiyonlar Kupası kupayı kazan. Siz benden çok şey istiyorsunuz. Champions League çeyrek finale kalan. Ben o kupayı alayım o zaman.
O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil.
Ben kendi hedefime kendim belirlerim. Angelino denen boşluk yerine bir sol bek almamız lazım. Bakan bu niye saat satan adamlar gibi lan?
Ne oldu biliyor musun? Adam soruyor saat kaç? Ben saat mi satıyorum?
Adekugbe, biz bu adamı niye satmışız abi? Kuzey Amerika doğumlu, bunu al. Bu da farklı bir saatçi. Bir saatçi daha yakışır takıma, bunu da alalım. Of, bu çocuk yeni Sacha Boey, ben size söyleyeyim, bunu da alalım. otuz bir milyon euromuz var. Bunu iyi değerlendirmek lazım. Altyapı personeli Taner Yılmaz. Türkiye'den oyuncu izlesen Taner. Güzel bir yetenek getir bize. Sezon öncesi turnuvasına katılmam gereksiz iş.
Anlaşıldı hocam.
Çocuğu çok beğendim ya. yirmi altı yaşında. Ben bu çocuğu alacağım. Sizle bir masaya oturalım. Helalinden iki üç yüz çıkar bu çocuğa. Halil Dervişoğlu'nu istiyor. Bir de üstüne para vereceğiz. Halil Dervişoğlu'nu al, bir daha da geri getirme. Takımdaki rol rotasyonsun. Serbest kalma metelini sevmeyiz. Rotasyon oyuncusu için yedi bin okey bence. Şaka gibi diyor.
Şaka gibisin ya.
Fenerbahçe Sacha Boey adlı oyuncuya otuz üç buçuk milyon euro teklif etti.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Fenerbahçe beni sal. Kuzey Amerika doğumlu iki oyuncu nasıl transfer edeyim ben bu takıma? Kuzey Amerika doğumlu adam yok ki ya. Kuzey Amerika doğumlu olup da futbol oynayabilen bir oyuncu yok ki. Siz benden niye böyle bir şey istiyorsunuz? Çocuğun tipini sevdim ya. Çok mülayim bir çocuğa benziyor. Ben bunu istiyorum. İlk maçımıza çıkalım. Ankara Gücü'yle oynuyoruz.
Nasıl Ankara güçlü bu ama?
Okan hocamın yaptığı hataları yapmayacağım. Kerem'i on numarada oynatmak istemiyorum.
Unuttum artık.
Bir de Kaan Ayhan saçmalığı yerine şuraya dayımı atarım.
Onlara geliriz daha beyler.
İlk maçımıza çıkıyoruz hoca olarak.
Adam mısın bro? Sen adam mısın?
Savunalım arkadaşlar. Savunalım arkadaşlar. Yapma. Dayı fena kaptırıyorsun. Dayı niye izliyorsun? Muslera var. Allah'tan Muslera var. İyi gidiyorum. İyi gittim. Artık yoruldum ama. Ziye iyi vurur oradan. Hop. Şöyle bir çıkalım. Hocam yok mu bir şeyler? Alayım. Hakim Ziye. Hocam.
Buradan koşar gibiyim Icardi ile. Barış Alper atağa çıkmış. Çizgiye iner. Ortasını açar. Kerem! Icardi ile koşarız. Icardi ile koşar gibiyiz. Icardi ile iyi koştuk. Bütün sahayı turladık. Hadi oğlum. Gücü bitti. Şuraya bir oyuncu çağıralım. Bu adamın gücü yetmez. Zaha mı bu? Zaha gelse oğlum şuraya. Aynı şeyleri yapıyoruz. Bakalım bu sefer tutacak mı? Abi yeter. Şunu at lan. Ya bu kaleci ne? Gel bir daha Zaha. Artık yeter. Gol vakti. Gol vakti. Yok abi. Zaha artık otomatik gelmiş yanıma. Girdim ceza sahasına. Aa, bu sefer pas verdim lan. Icardi. Allah, kaleci Casillas mı ne bu? Lan ne oluyor? Kerem Demirbay niye düşüyor sürekli? Düz yolda yürüyemiyor. At şunu Muslera. Yavaş bir organize bir atak yapalım. Hemen bir organize. Ziyech kazandı topu. Kerem koş. Kerem koş. Kerem. Bu kaleciyi transfer edeceğim. Sırf Ankara Gücü küme düşsün diye o kaleciyi transfer edeceğim.
O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil.
Barış Alper iyi gideriz oradan. Kerem'e koştururuz. Hadi oğlum Kerem. Kerem sana iki rekat namaz yazdım. Al şunu. Üstten kaçtı. Zaha devam et. Zaha devam et. Nereyi gördün lan orayı ben bile görmedim. Kalım hata lütfen. Icardi koş. Icardi. Kaleci beni var ya oyundan soğuttu ya. Harbiden oyundan soğuttu. Icardi iyi gidersin oğlum oradan. Hadi oğlum Icardi. Farklı bir oyuncu. Çektiğimiz şeylere bak. Kaleci neler yapmış. Yeni girdin oyuna. Hocam.
Hocam.
Yeter senin yöneteceğin maça ya. Of, buradan da iyi vururum. Buradan da fena vururum. Tete koş, önüm bomboş. Tete koş. Hocam.
Hocam.
Ne bu ya? Ver şu kırmızı kartı, işte bu ya. Hakem Ankara güçlü değilmiş.
Üstüyüm diyor.
Bu kullanmasa ya. üç kişi olduk bir anda topun başında. Niye böyle oldu?
Selamun aleyküm. Aleykümselam.
Bu niye yerde yatıyor?
Bir uyutmadınız.
Şöyle topun dibine girelim Ziyech'im. Allah kahretsin. Dombele'nin fiziğe bak ya. Icardi. Icardi gidiyor. Icardi gidiyor. Icardi. İşte bu oğlum, geliyor geliyor. Ne sevindik? Niye bu kadar abartı sevindik biz? Biter. İlk üç puanım. Şu tarza bak ya. Tarzımız nasıl beyler? Maç sonu röportajı diyor. Evet beyler, soruları alayım.
Hocam yeni görevinizde başarılar diliyorum. Hayırlı olsun.
Ankara Gücü karşısında rövanş aldınız. Bu maçı nasıl hazırlandınız? Hazırlanmadık.
Öyle de demiyorsun gerçi de.
Galatasaray S K takımını iki kere yenemezsiniz. Biraz racon yapalım.
Çok Galatasaray Ankaragücü karşısında çok daha güçlü görülüyordu. Atılan iki golün ardından bilemezsiniz. Beşiktaş kulübü bir buçuk milyon serbest kalma bedelini ödeyerek Fernando Muslera ile görüşmeye başladığını bilmenizi istedim. Nasıl?
Muslera. Yok.
Hırsız var. Hırsız var. Muslera'yı çağırıyorlar. Alo. Güvenlik müvenlik yok mu burada? Yakışıklı güvenlik. Muslera'yı çalıyorlar. Alo. Sözleşme görüşmesi hemen. Lancı bağırı da çağırsak mı? İşte senden vazgeçtim. Ben Zaniolo'yu geri istiyorum. Üçüncü sohbeti var. Muslera bizle konuşuyormuş.
otuz bir, otuz bir. Evet, otuz bir.
Hoş geldiniz demek istedim. Ben şu sol beki istiyorum ya. Buna kafayı taktım ben bu çocuğu. Ali Dervişoğlu ne olur al git. Takıma geldi çocuk. Biraz daha Dekogbe'ye benziyor. Ben bu çocuğu sevdim. Arza bak ya. Koş bakalım. İyi koşuyorsa alırız. Tek istediğimiz o. İyi koşsun. İki numara yakışır. İşte ben bu çocuğu sevdim ya. Keşke Galatasaray'a gelse. Vallahi forma çok yakıştı. Dejuan Jones. İstanbul Spor deplasmanı. Fiorentina son maçta iki gol atmış. Dikkat etmek lazım. Kadın hakem var. Allah kahretsin.
Aman hocam, aman hocam.
Ndombele ye oğlum şunu.
Yeah, I don't be giving no fucks.
Dikine koş saha. Şuraya ver. Icardi. Ziyech iyi vurur. Uf.
Bırakın lan beni ibneler.
Ndombele koş.
Yattır baba.
Ben orta keseceğim bu sefer. Abdülkerim aman aman arkadaşlar sakatlık istemiyorum. Bu adamı orta yapsın diye aldık bu takıma. Oy! Adrese teslim yaptı ha.
Yurt içi kargonun yerini biliyorsun bebeğim.
Şurayı görür müyüz? İçeriye çevirir. Ay ay.
Coşturur.
Icardi saplar.
Hoplatır.
Yattım. Mertens harbiden emeklilik gelmiş senin. Of, müdahaleye bak. Çık çık, gaza geldim.
Kusura bakma kardeşim, seni öldüreceğim.
Lan yanlışlıkla bizim adama kaydım. Ziyech bugün iki gol attı. Takımın kahramanı oldu. Ne, nasıl yorumlarsınız diyor. Sel performanslara bağlı kalmamalıyız.
Gitti bir boylam.
Şu anda rakibimiz yok.
Adı geçenlere pek çoğuyla rakip bile değiliz.
Bunlar kim? Bunlar bizim altyapı oyuncuları mı? Bizim scoutlar kimi izledi? Amele Balgam Şalgam Spor mu izledi? Bu yetenekler ne ya? Sohbeti. Merhaba hocam. Amacım şikayet etmek veya kulüpte mutsuz olduğumu söylemek değil. Ancak bu transfer dönemi nerede sona erer ve takımı güçlendirmek için ihtiyacımız olan oyuncuları almadığımız için endişeliyim. Zaten yeterince iyiyiz. Stan Ironson hakkında raporumu size ulaştırdım diyor. Çocuk abisi gibi olur bence. Bak abisini almıyorum. Kardeşini alıyorum bunu. Bunları ben Bellingham kardeşler gibi birbirine düşüreceğim. Bakın şimdi.
Fenerbahçe Victor Nelsson adlı oyuncuya on beş milyon teklif etti diyor ya. Fenerbahçe bizi sal ya.
Abicim beni bir bırak.
Fenerbahçe'nin scout ekipleri herhalde Metin Oktay testlerine iki tane adam koymuş. Sürekli bizi izliyor, anlamadım.
Yakınlaştır.
Al Nassr Lucas Torreira'ya kırk dört milyon teklif etti diyor. Edepsiz bir teklif.
Edepsiz bir teklif aldım.
Ama ben Fatih Terim gibi olmayacağım, reddediyorum. Yetenek avcısı raporumu gönderiyorum diyor. Nijerya'dan bulduğu çocuklar. Bu surat ne ya? Michael İbrahim. Fenerbahçe Oliveira'yı istiyor. Harbiden bütün scoutlar herhalde Metin Oktay testlerinde. Al ama Oliveira'yı satıyorum. Fenerbahçe genelde bizden hep çer çöpleri alır zaten.
Aman hocam, aman hocam.
Beşiktaş maçını hem de Zaniolo ile oynarım. Bölümün ilk derbi maçı bakalım. Gedson yapma Gedson. Pazara falan yolluyorum bak bizi Gedson. Sacha Boey'den geçer. Herkesten geçer. Sacha Boey'den geçemezsin. Ne ayak uzattın ya. Zaniolo koşuyor beyler. Hocam!
Hocam.
Bir şey yok, az önce sniper'la vurdular Zaniolo'yu. Bu ne, defans en iyi takımlar. Galatasaray birinci sırada.
Bence tesadüf.
Kim ya? Niye bu kadar güçlü abi bu Beşiktaş? Ya Aboubakar Allah'tan salak. Defanstan yok, defanstan çıkamıyoruz ya. İnat ettim de pasta çıkacağım abi şu defanstan. Hadi oğlum Zaniolo. Gidersin. Masuaku koşamaz. Zaniolo gidiyor beyler. Zaniolo Icardi'yi görür. Affetmez.
Hakkını verir.
Hocam yok mu bir şeyler? Bina kolonu gibi adamı yıktılar ya. İnanılmaz, hiçbir şey vermedi. Alayım onu. Torreira hadi oğlum. Tribünde Devrim Özkan görmüş Torreira modu hadi. Yok offside denen şey. La Zaniolo.
Yetimim ben, vurma bana.
Bitti hocam. Beşiktaş'tan üç puan. Geldik mikrofonun başına, alayım soruları. Tete neden oynamıyor? Ne ekersen onu biçersin. Maçın sonucunu ilk yarıda belirlemeye başladınız. İkinci yarıdaki oyundan memnun musunuz?
Seni hiç alakadar etmez.
Rakibin fark kapatıcından endişelendiniz mi? Hayır. Bir saniye bile. Oliveira gidiyor arkadaşlar maalesef. Üzüldüğümü yüzümden görebilirsiniz.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
Tüh, on iki milyona sattık Fener'e. Tüh, ne yapacağız şimdi? Şampiyonlar Ligi ne zaman Allah için ya? Ve Şampiyonlar Ligi işte bu ya. Bizim amacımız bu zaten. Bizim amacımız şu kupayı kazanmak. Hadi abi. Haydi bakalım. Taraftarlar geliyor stada. İşte bu. Alınacak bir intikam var diyorum size arkadaşlar. Rams Park'ta alınacak bir intikam var. Hızlı bir çocuk ha. Bak ben bunu beğendim bak. FIFA'da Galatasaray'a sol bek çözdüm aslında ben. Şu çocuğu transfer edin. Sevgili Galatasaray yetkilileri. Çocuğun adını veriyorum size, bir dakika. Hemen vereceğim. Amerika'da, Amerika'dan aldım. Amerikalı bir çocuk. yirmi altı yaşında bu çocuğu. Bak hemen size çocuğun iyiliğini göstereceğim. Bekleyin.
Bu olur ama her sol beyin yapabileceği bir hata. Önemli olan topu geri kazanabiliyor mu? Hatasını telafi edebiliyor mu? Hadi lan Apo, Allah kahretsin, yediğimiz çalıma bak. Benim D. Jones olmayınca kanatta görüyor musun bizim şeyin boşluğunu? Eyvah eyvah. Taraftarlar bağırıyor. Takım niye oynamıyor hoca? Ben de bilmiyorum. Baksana abi, oyuncular ayakta duramıyor ya. Bakan bu. İşte bu. Ya Tete'yi bir salın artık. Tete bu kadar dert etmiyor ya.
Neden beni sarıp sarmalamadılar ki? Ben niye kimi...
Bugünlük bu kadar Galatasaray yeter. Okan Buruk bile takımı bu kadar görmüyor zaten. Yeter abi.
Serdar